Esselamu Aleyküm değerli dostlar. Bu videomuzun konusu niyet ve ihlas. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: İnnemel a'malu binniyat ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Ameller niyetlere göredir. Her amelin bir niyeti vardır. İşte bu hadis-i şeriften yola çıkan İslam alimleri niyeti ibadetin farzlarından saymışlardır. Onun için namazın birinci farzı niyet etmektir. Orucun birinci farzı yine oruca niyet etmektir. Şayet ibadet niyetiyle bunlar yapılmazsa, yani Allah'ın emrini yerine getireceğim niyetiyle bunu yapılmaz, yapılmazsa bunlar ibadet olmaz. İbadetin kabul edilebilmesi için de ihlas şarttır. Niyet amelin hayatı, ihlas ise amelin ruhudur. Mesela bitkilerde hayat vardır ama ruh yoktur. İşte insanda ise hem hayat var, hem ruh var, hem şuur var, hem akıl var. E dolayısıyla ruhu olmayan, hayatı olmayan bir ibadetinde demek ki ebedi hayata intikal etmesi mümkün değil. Çünkü hayatlı değil, faydalı olmaz. Onun için Yüce Allah buyuruyor ki: Ela lillahi dinül halis. Dikkatli olun. Allah katında halis olan din esastır. Yani Cenab-ı Hak insanların bedenlerine bakmaz. Onların mallarına bakmaz. Onların kalplerine bakar. İnne Allaha la yanzuru ila suverikum ve ila envalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Cenab-ı Hak imandan sonra insanlardan amel istiyor. Onların amellerine ve niyetlerine bakar, kalplerindeki niyetlerine bakar. Niyet çünkü kalbin amelidir. Evvela iman için şart olan nedir? Kalben kabul etmek. İbadette de esas olan nedir? Kalben Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmayı kastetmektir. Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde e, İslamiyet'in esasının niyete bağlı olduğunu ve ihlasla Cenab-ı Hakk'ın rızasının kazanılacağını buyurmuştur. Ve yine buyurmuş ki amelinizde ihlaslı olun, az amel sizin için yeterlidir. Yani ihlas amelin ruhu olduğu için onun hayat düğümü sayılır. O neşe bulur ahirette. Yani düşünün mesela siz bir tane içerisinde hayat düğümü bulunan tohum atarsanız, bir buğday tohumu, o size yüz tane verir değil mi? Ama bir çuval şehriyeyi dökerseniz ve ekerseniz kesinlikle hiçbirisi hayat bulmaz. Niye? Çünkü içerisinde onu canlandıracak hayat düğümü yoktur. İşte ihlas da böyle amelin ruhu hükmündedir ve ona ruh veren hayat düğümüdür. Evet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, niyete ve ihlasa bu derece önem vermiştir. Çünkü dinimizin esası budur. Allah rızası için yapılmayan bir amelin Allah katında bir değeri yoktur. Yine bütün hayırlı ameller ve hayırlı işler niyete bağlıdır. Bir insan herhangi bir şey yapacağı zaman mutlaka ona niyet etmesi lazımdır. Sonra eğer Cenab-ı Hakk'ın yakınlığını kazanmak istiyorsa onun ihlaslı olması şarttır. Bir amelin Allah katında kabul edilmesinin dört tane temel şartı vardır. Birincisi iman. Bunun iman kalple yapılan imandır. Dolayısıyla kalbinde iman olmayan bir münafığın yapmış olduğu ibadetin Allah katında bir değeri yoktur. Birinci şart iman. İkinci şart niyet. Üçüncü şart ihlas. Dördüncüsü ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uygun olmasıdır. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu şekilde olması gerekir. Şayet Peygamberimizin yaptığının dışında onun sünnetine uygun olmayan bir şekilde yaparsanız Allah katında makbul olmaz. Neden? Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da Eti'ullaha ve eti'ur Resul buyuruyor. Allah'a itaatten sonra peygambere itaat edin. İbadetlerinizi de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaptığı gibi yapın ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu nasıl sahabelerine öğretiyor? Sallu kema ra'eytumuni usalli buyuruyor. Ben nasıl namaz kılıyorsam öyle kılın. Ben nasıl hac yapıyorsam öyle yapın. Dolayısıyla Kur'an-ı Azimüşşan'ın emirlerinin tebliği vazifesi içerisinde ne vardır? Tebliğin de üç tane temel şartı vardır. Birincisi olduğu gibi insanlara duyurmak. İkincisi o insanların anlamadığı meseleleri beyan etmek. Üçüncüsü de emirleri ve yasakları tatbik ederek, uygulayarak nasıl yapılacağını göstermektir. İşte tebliğ dediğimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görevini bu üç esasa dayanır. Eğer bu üç esastan biri eksik olursa onun tebliğ denmez. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu en güzel şekilde yapmıştır. Bundan dolayı İslamiyet'in yaşanması sünnettedir. Çünkü Kur'an-ı Kerim emir verir ama o emrin nasıl uygulanması gerektiğini Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gösterir.
Bunu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam en güzel şekilde ne yapmış? Öğretmiştir. Vazifesini mükemmel şekilde yapmıştır. Bizim vazifemiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine ittiba ederek Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaktır. Allah rızasını kazanmanın başka yolu da yoktur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.